Merhaba arkadaşlar, öpüldünüz. Nasılsınız?
Hey, hey.
E, ne oldu küçüğüm?
Ben sunmak istiyorum.
İyi tamam sun.
Bugünkü konumuz günlük hayatımızda başımıza gelen komik sorunlar.
<laughs> Ben bir şey diyecektim. İzlerken e, keyifli dakikalar geçirin. Tekrar öpüldünüz, tamam mı? Hadi seni de öpeyim. Hayır.
Ah, her yerim ıslandı.
Birinci olay.
Birinci olay. Sen de öpüp durma.
Gel buraya, seni bir daha öpeyim. Hayır. Valiz karışıklığı.
Valiz karışıklığı. Öpme.
Aa!
Aa,
Aa, aa, iyi misiniz? İyi misiniz?
evet, ben iyiyim.
Ha, neyse. Görüşürüz.
Hmm.
Hmm. Ne?
Ne? Bekle, şurada tuvalete girip geleceğim.
Tamam, ben bekliyorum.
Geldim. Heh, tamam, hadi gidebiliriz.
Şişko. Çok özür dilerim.
Aa, özür dilerim, çok özür dilerim. Öndeki arabayla aynı araba olduğu için karıştırdım.
Hı?
Bakın.
Ah, nerede kaldı bu?
Pardon, ben arkadaki arabayla karıştırmışım.
Aa, evet, gerçekten çok benziyor. Hadi bin.
Üçüncü hata, sprey karışıklığı.
Üçüncü hata, sprey karışıklığı. Aa.
Saçımı hemen spreylemem lazım. Şimdi hangisiydi? Şu herhalde. Pst, pst. Bu ne? Simlerimin hepsi gitmiş. Yanlış olanı sıktı. Ah.
Dördüncü hata, süt karışıklığı.
Dördüncü hata, süt karışıklığı. Ne istemiştiniz?
Hmm, evet, ben biraz düşüneyim. Şimdi ben bir tane çilekli pasta alacağım. Bir tane çilekli dondurma, bir tane patlamış mısır, em, elmalı bir lollipop, em, havuçlu kek, palamut, em, muffin yani cupcake ve son olarak pizza.
İçecek olarak bir şey ister miydiniz?
Em, evet, yağsız süt alayım. Em, diyetteyim de.
Nasıl bir diyetmiş? Ee, sanırım bu yağsız süttü.
Vay be, yemek sürüsü. Her zaman bunu hayal etmiştim. Ha, şey, e, borcum ne kadardı? Hmm, aman küçük bir şeymiş canım. Neyse bir şöyle açayım.
Vay canına, kağıt kuşağı. Ama ama keşke bu yemekten olsaydı. Ama ben sizden para sürüsü istememiştim ki, yemek sürüsü istemiştim.
Ama... Ay, kendimi tutamadım, pardon.
Hadi gel gel.
Borcunuz bu.
İyi tamam oğlum. <laughs>
İyi tamam, yeter yeter.
Oh, sonunda iyi ki ödeyebildim.
Buyurun.
Nam nam nam. Bu yağlı süt.
Ay, çok komikti.
Gel seni de öpeyim. Yiyecekleri de öpeyim.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Ha bu arada lütfen kanalımızda reklam yapmayın. Yapacaksanız da reklam yapıp görüş bildirin. Görüş bildirmeniz çok önemli. İstek videonuz varsa söyleyin ve görüş bildirin. Yorumda görüş bildirin nasıl olduğunu, videoyu nasıl yaptığımızı.
Yeter yeter.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.
Kamera arkası. Ay çok pardon, ben öndeki öndeki ay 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 ay. Ne istemiştiniz?
Evet, ben bir düşüneyim. Şimdi bir tane kakaolu kek alacağım. Yanında kakaolu sufle alayım. Sonra da iki tane sufle daha ekledikten sonra kakaolu kekime biraz çilek sürebilirsiniz. Üçüncü hata.
Üçüncü hata sprey karışımı.
Üçüncü hata, sprey karışıklığı. Sprey karışımı mı? Ama ben sizden em, kağıt sürüsü istemedim ki, para sürüsü istedim. Ama ben sizden para sürüsü istemedim ki, yemek sürüsü istedim.
Ama efendim borcunuz bu.
Gülme seslerini unuttuk yavrum.
Aa.